Değerli izleyicilerimiz, şu anda Ödemiş Salı Pazarı'ndayız. Emekliye gelen son zamlardan sonra emeklilerin düşüncelerini gelin hep birlikte öğrenelim.
Maaşlar zam oldu, piyasa zam oldu. Her şey denk. Ev kendinin olduktan sonra, biraz da hesabı gittikten sonra yetişiyor.
Baksana pazarın haline. Ateş pahası her şey. Yani rakamlara bakarsan enflasyon düşük. Ama sokaktaki, pazardaki enflasyon en azından %100. Yani şimdi verdikleri belli %25. Şu anda pazarda 40 liradan 50 liradan aşağı hiçbir şey bulamazsınız. Hiçbir şey yok alabileceğiniz. Yani siz bayansınız bilirsiniz. Tencereye girecek hiçbir gıda maddesi 50 liradan aşağı değil.
Şöyle her şey yüksek, fiyatlar yüksek, enflasyon yüksek. Memurlar 8 milyar verdi mesela, ek parası verdi, bize vermedi.
Allah bunları başımızdan eksik etmesin. Sürüm sürüm sürünsün bu memurlar. Ha, bu esnaflar da sürüm sürüm sürünsün. Ben oyumu bundan sonra Tayyip'e vereceğim. Sürünsünler. Yaramıyor bir millete. Ben emekli olduğumda 1620 lira parayla 56 tane çeyrek altın alıyordum. Şu anda 3 tane alıyorum. Asgari ücret 3350 liraydı. Benim maaşım 1620 lira, 5 asgari ücretti. Şimdi asgari ücret beni geçti. Sürünsün millet. Ben de sürünüyorum.
Alım gücü düştü, çok düştü yani. Yani pazarda zaten dolaşıyoruz bak, 5 lira 10 lira hesabı yapıyoruz yani mecburen. Bunu kasalarla yiyorduk bu meyveleri. O zaman para yoktu ama şey çoktu, gıda çoktu. Yani incir, üzüm, şey doğal kendimiz koparıyorduk. Karpuzları yolun kenarına koyuyordu anneannem, büyük dedem, gelen geçen bedava alsın diye. Şimdi bir tane iki tane millet karpuz alamıyor.
Sizin ben bunu nokta kadar söyleyeyim, siz bunu dünya kadar büyütün. Her konuda sıkıntı var. Her konuda var. Yani doğalgazdan tut, elektriğinden tut, suyundan tut, motor taşıtlar vergisinden tut. Hepsinde sıkıntı var. İkiye katladılar. Görülmüş müdür? Ben bir kere ödüyorum motor taşıtlar vergisini. Arkasına bir kere daha geliyor. Nasıl olacak bu? Yani mümkün değil yani altından kalkmamız mümkün değil. Benim aldığım emekli parası belli. %25 verdi. Belli. O parayla geçinmek mümkün değil. Yaşım 75. Yani sıkıntı içerisindeyiz hepimiz. Bütün toplum olarak sıkıntı içerisindeyiz. Ama inşallah düzelir.
6250, 7,5 yapıldı. Verilen zamlı yok. Biz öyle görüyoruz. Ter mi bu para? Oğlanlar takviye yetiyor boyuna. Oğlanlar veriyor 3'e 5'e 100 lira. 4 tane oğlan var bende.
Öyle idare ediyoruz. Ayakta duruyoruz yani. Bu milleti ıslah etsin. Başka bir şey demiyorum. Bu adam bunu yapıyor, hala oy veriyor adama.
Ya, dalga geçti bu adam zamlarla. En düşük memur maaşı 22 milyar. Yarısını var ya, yarısını ya. Her şey dörde katlandı. Dalga geçiyor bu adam milletle ne ya? Yetişmiyor, hiçbir şey yetiştiremiyorum. 50 milyar kredi aldım, evlilik yaptım, hanım öldü. Maaş 2 milyar yüzü kesiliyor. Ya yetirebiliyorum ya bir şey yapabiliyorum.